Merhaba. Borsada Bir İnci YouTube kanalıma hoş geldiniz. 16 Ağustos 2020 Pazar. Her zamanki gibi genel değerlendirmelerimizi yapmak üzere sizlerle birlikteyim. İlk olarak endeks kaydımızı açacak olursak, burada görmüş olduğunuz gibi bir önceki videolarımda bahsettiğim ve çizdiğim kanalı görüyorsunuz. Burada üst kanal olarak çizdiğimiz bölüm direnç olarak çalıştı ve direnç olarak çalıştıktan sonra Perşembe ve Cuma günü içinde alt tarafta çizdiğimiz artık bizim için kırmızı olarak çizdiğim 1072 desteğini, bakın bir önceki videomda bu çizgileri rahatlıkla görebilirsiniz. Ve üstteki direnç ve alttaki direnç destek bu hafta için tam çizdiğimiz şablon olarak çalışmış oldu. Peki önümüzdeki hafta bizi ne bekleyebilir ve bundan sonraki süreçte neler olabilir? Şu şekilde değerlendirmesini yapalım. Şimdi bu 1072 desteğimiz bizim için kırmızı çizgi olarak duruyor. Ve altta da tabii ki psikolojik destek olan 1000. Şu an için bir önceki hafta test edildi ve test edildikten sonra da bu tepkiyle beraber ortadaki bu dirençle karşılaşmıştık. 1120 direnci. 1120'nin üzerinde kapanışlar olmazsa 1070'e kadar düzeltme olabilir demiştik ve 1070 destek olarak çalıştı. Şimdi 1070 destek olarak çalıştığı sürece de bence şu görmüş olduğumuz ara bölüm doldurulmaya çalışılabilir üçgen olarak. Yani şu mavi çizgi kanalla kırmızı çizgi arasında bulunan üçgen bölümü önümüzdeki hafta içerisinde doldurulmaya çalışılabilir. Şayet şu çizdiğimiz mavi üst kanal 1120 üzerinde kapanışlar yapabilirsek o zaman artık 1070 desteği tamamen çalışmış olur ve yukarıya hareket başlayarak tekrar bu 1175'lere yeşil çizgimize, yani hedef olan bölgemiz, ana hedef olan bölgemize doğru bir yükseliş gelme ihtimali belirebilir. Fakat bu 1170 desteğinin altına bir sarkma olursa da üstteki üçgen değil, altta bulunan şu bölümdeki kırmızıyla mavi arasındaki üçgen bölümü destek olarak çalışıp o bölge doldurulabilir ve psikolojik desteğimiz olan binli bölgeye çift dip ihtimalde tekrar gelme durumu da meydana gelebilir. Şayet 1070 desteğinin altında kapanış olursa.
1070 desteğinin altında kapanış olmadığı sürece bana göre yukarı hedefler çalışarak daha yukarılara yani 1170'e kadar dahi gitme ihtimalimiz olan bir sürece başlama ihtimalimiz olabilir. Salı günü önemli olacak bir durumdur bana göre. Pazartesi gün tepki verse bile yani Perşembe ve Cuma günkü düşüşe tepki verse bile pazartesi günü için salı gün olacak işlemler bu durumu daha net gösterebilir bence. Salı günü için tekrar yukarıya hareketimizi devam ederek şayet bu 1115'lere kadar olan bölümü test edebilirsek büyük ihtimalle Perşembe günü bu bölümü 1120'yi geçerek yukarı hareketi başlama ihtimali olabilir. O yüzden salı günkü işlemlerde daha dikkatli olarak stop olup olmayacağımızı, yani 1170'e tekrar geri dönüş olup olmadığını iyi kontrol etmemiz gerekir düşüncesindeyim endekste. Diğer kaydımız dolar. Dolarda da gördüğünüz gibi çizgilerimiz net bir şekilde çalıştı ve destek olarak 7.25'ler artık desteklemiştik. 7.25'lerin altında kapanışlar olmadığı sürece üst bölge olan 7.50 durumu, yani yeşil çizgiye kadar gitme durumu olan bir hedef durumundan bahsetmiştik. 7.25'lerin altında çok fazla kapanış olmadı. Bir gün kapanış yapmış oldu. Diğer günden itibaren tekrar tepki vererek 7.25'in üzerindeki kapanışlara devam etti. Halen daha aynı kanal devam ediyor. Yani burada bu yeşil bölgeye kadar olan, yani 7.55-7.60 bölgesine kadar olan durum hedef konumunda. 7.25'lerin altında kapanış olmadığı sürece de bu hedefe doğru gitmek isteyen bir dolar süreci devam ediyor. Altta mavi kanal, kanalın altı mavi çizgimiz 7.15'ler ve en önemlisi de sarı çizgimiz 6.99, yani 7'li fiyatlar önemli destek konumunda dolarda. Diğer kaydımız ons altın. Ons altında da gördüğünüz gibi çizdiğimiz destek bölgesi olan alt kanal bölümü, yani 1895 bölümü destek olarak her ne kadar altına sarkma olsa da çalışmış durumda. Tabii önemli destek olan 1970 sarı çizgisinin altında kapanışlar devam ediyor ve gördüğünüz gibi şu ara bölüm olan üçgen doldurulmaya çalışılabilir. Bu bölümün altına düşüş olmadığı sürece, yani kapanış olmadığı sürece düşüş oldu. Artık kapanış olmadığı sürece 1895'in altında kapanış olmadığı sürece bu sarı çizgimiz olan 1965'in üstünde yapacağı kapanışlarla beraber ilk direnç bölgesi olan 2025-2030 bölgesine bir atak gelebilir.
Yalnız bu bölgenin altında, yani 1900 bölgesinin altında yapacağı kapanışlarla beraber de aşağıya doğru bir düşüş meydana gelebilir ons altında. Tabii burada yeni bir aslında her ne kadar durum olsa da şu görmüş olduğumuz sarı çizgi kanalımızı, yani artık burada aslında bir kanal vardı ve bu kanal alt desteği olarak da gördüğünüz gibi sarı çizgi önemli bir destek olarak aslında çalışmış durumda ve bu kanal artık şu şekilde dönüşmüş oldu. Yani ons altını ve gümüşte de aynı şekilde bu şekilde bir kanal oluşum meydana geldi. Yani burada bu şekilde bir kanalla yukarıya devam eden ve şu noktaya kadar olan, bence üst bölge olan bu noktaya kadar olan 2163 bölgesine olan bir hedef durumu gerçekleşme ihtimali artık belirdi. Yani buranın altında kapanış olmadığı sürece kanal çalışarak yukarı yapacağı hareketle beraber yani şu hareketi yapma ihtimali daha çok belirmiş oldu. Bunu yapabilirse şayet, yani bu bölgenin altında düşüş olmazsa şu şekilde ons altında bir yükseliş ihtimali büyük ihtimalle çoğalmış oldu. Bana göre bu bölgenin altında kapanış olmadığı sürece. Bu bölgenin altında yapacağı kapanışla beraber tabii ki bu kanal iptal olacağı için daha aşağılara düzeltme boyutu, yani 1800'lere doğru bir düşüş ve düzeltmeden ziyade düşüşe dönüşen bir süreçte başlayabilir. Tabii bu aşı haberlerinin çoğalmasıyla beraber de o süreç hızlanabilir düşüncesindeyim. Yalnız bunun tam tersi olan bilgiler neticesinde ve oluşan haberlerle de bu ons altındaki 2200'lü hedefinde gerçekleşme ihtimalini göz önünde bulundurmak lazım düşüncesindeyim. Diğer kaydımız gümüş. Az önce ons altında bahsettiğim kanal aynı şekilde gümüşte de oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Yani bu kanal artık gümüşte de takip edeceğimiz bir kanal durumuna geldi. Aynı şekilde ons altındaki gibi bu kanalın altında kapanışlar olmadığı sürece yukarı hedefini sürdürebilen bir gümüş izleme ihtimalimiz çoğalmış oldu. Şimdi aynı şekilde bunu da bu şekilde kanalımızı çizelim ve önümüzdeki takip edeceğimiz süreçte bu şekilde oluşmuş olsun gümüşte. Diğer kaydımız Brent petrol. Brent petrolde gördüğünüz gibi burada çizdiğimiz bir üçgen vardı ve bu üçgen doldurulmak istenebilir dediğim günler çok geride kaldı ve aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi bu üçgen tam anlamıyla halen daha çalışılıyor ve halen daha bir kırılma gerçekleşmedi. Yani üçgenin dışına ne yazık ki çıkamadı. Sağlam bir üçgen çizmişiz ama bu sağlam üçgende aslında oluşan bir elmas şablonun olduğunu da görmek isterseniz onu da şu şekilde size belirteyim ve buradaki oluşan bu üçgenin de şu şekilde elmas şablonu oluştuğunu Brent petrolde şu şekilde belirtmiş olayım. Artık kırılmadan sonra bu şablon ne tarafa çalışırsa hızlı bir hareket olma ihtimali çoğalmış duruma gelmiş oldu. Bunu da burada belirtmiş olalım. Diğer kaydımız Euro dolar. Tabii Euro dolarda da çizdiğimiz kanal halen daha çalışıyor. Herhangi bir kırılma gerçekleşmedi. Bu bölgede devam ettiği sürece de net bir düşüncemiz devam etmiyor. Yani aşağıya veya yukarı bir kırılma olmadığı için net bir yön belirmiş olmadı. Ama önümüzdeki günlerde artık şurada da kısa bir kanal yapsa da yukarı hareketlerini sürdürmek isteyen bir görüntüsü oluşmuş oldu. Yani en azından şu görmüş olduğumuz kanal devam etmiş oluyor ve bu kanal devam ettiği sürece de sanırım bu kanaldaki durumu, bakın şurada üst bölge çalıştı ve bu üst bölgeden de bu kanal devam etmiş oluyor. Bunun üstündeki kapanışlar ve altındaki kapanışlara göre yön tayinimiz netleşebilir ama kanalda devam ettiği sürece de ileriki günlerde durumu görmemiz gerekiyor. Ona göre yön tayininden sonra net bir düşünceye kavuşabiliriz. Yani 1020'ler önemli direnç, 1015'lerde önemli destek olarak devam ediyor Euro dolarda. Web adresim borsadabirinci.com, ziyaret edebilirsiniz ve ziyaret ettiğiniz esnada Facebook, Twitter, Periscope yayınlarımı da buradan takip etme ihtimaliniz olur. Ve irtibat kurmak isterseniz de WhatsApp ve Telegram için formu doldurup göndermeniz yeterli. Ve tabii ki her gün inciyle olursanız sizlerin de birincisi olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.